Merhaba iyi günler i̇yi haftalar, ee, kusura bakmayın biraz üşüttüm belli de oluyor ee, oluyor sanki ee, sesime de yansıyordur. evet e, bu hafta e, yine bu haftaya yine Türk lirasının değer kaybıyla başladık ve e, burada e, şöyle bir us var artık hiç kimse hiçbir şekilde önünü göremiyor nelerin olacağını kestiremiyor. Ee, işin içerisinde tartışmanın da çok fazla bir anlamı kalmadı çünkü e, Cumhurbaşkanı Erdoğan zaten bu yaptıklarının inancı gereği olduğunu söyledi ve geriye dönüş olmadığını açıkça söyledi. Şimdi ekonomiyi bir kenara bırakalım, yani ekonomiyi bir kenara bırakalım derken bırakmamız mümkün değil. Zaten o bizi bırakmıyor. Ama işin bu din boyutuna bakalım. Bu yayının başlığını e, dini e, ekonomiye alet etmek diye verdim. Aslında dini ekonomiyi yönetememeye alet etmek e, olabilirdi. Ya ya da ekonomiyi yönetememeye dini kılıf aramak da olabilirdi. E, çünkü bu Erdoğan'ın söylediğinin e, hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı olmadığını özellikle de Türkiye'de dindarlar, Dindar Müslümanlar bilirler. Çünkü e, Türkiye nüfusunun önemli bir bölümünün e, Müslüman olduğu, o Müslümanların içerisinde de önemli bir bölümünün Sünni Müslüman olduğu bir yer. Ve burada da Nas olarak bakıldığı zaman tabii ki faiz, haram birçok şey gibi ama bu haram olarak söylenen şeylerin hemen hemen büyük bir çoğunluğu serbest mesela kumar diyelim ki devlet dediğiyle yapılan e, milli piyangosu vesairesi ya da içki şu bu birçok şey e, bir şekilde devlet denetiminde devletin çizdiği kurallar içerisinde serbest aynı şekilde de faiz de Türkiye'nin ve dünyanın bir gerçeği. Bu gerçeklerle yaşamayı zaten insanlar çoktan öğrendiler. Böyle bir meselenin Arada sırada bir lafız olarak, bir söylem olarak belki biraz anlamı olabilir. Yani İslamcı bir iddialı birisi e, faizi sonlandırmak, şu bu gibi şeyler söyleyebilir ve dinleyenler de e, yani olmasının mümkün olmadığını bilseler de çok da fazla üzerinden gitmeyebilirler. Bu mesele çoktan açılmış bir meseleydi. E, böyle bir mesele zaten insanların gündeminde yok. Birazcık gündeminde olanlar için de o faizsiz finans kuruluşları vesaire gibi aldatıcı yerler üzerinden onları bir şekilde e, tatmin edici bir takım imkanlar da sağlandı. Ki onların da ne kadar faizsiz olduğu öteden beri hep Dolayısıyla dindarların gündeminde faiz, haram vesaire falan böyle şeyler yok. Çok dert edinenler bir şekilde bunun yöntemlerini kendileri belki bulmaya çalışıyor olabilirler. Ama onlar da ekonominin realiteleri karşısında herhalde pes ediyorlardır. Erdoğan bunu niye böyle gündeme sokuyor? 20 yıldır ülkeyi yöneten birisinden bahsediyoruz. O 20 yıl boyunca aklına gelmeyen şey, şimdi niye aklına geldi? Şöyle bir şey söylenebilir. Hani ilk başta işleri rayına koyarken bu konuları real politikada altında erteleyebilir. Daha sonra zamanı geldiği düşündüğü anda gerçek gündemini hayata sokabilir. O meşhur onun demokrasi, tramvay benzetmesindeki olduğu gibi. Şimdi burada ama çok ciddi bir mesele var. Ekonominin Erdoğan dönemlerinde iyi olduğu zamanlarda faiz diye bir derdi olmayan Erdoğan, ekonominin tam batmak üzere olduğu bayağı bir batış içerisinde olduğu bir dönemde hatırlıyor. Faizin haram olduğunu ve e, nas gereği buna karşı olması gerektiğini, faizleri düşürmesi gerektiğini, asla faiz yükseltmesine gitmeyeceğini 20 yıl sonra ekonominin tam dibe doğru gittiği bir anda hatırlıyor. İşte bu bunun sorgulanması gerekiyor. Buradaki mesele Erdoğan'ın inancı ya da e, toplumdan böyle gelen bir talep ya da uluslararası e, dengelerin Türkiye'yi taşıdığı bir yer falan değil. Tamamıyla yaşanan ki bütün uzmanlar bunu söylüyor. Bunun uluslararası konjonktürle şunla bununla koronavirüsle vesaireyle doğrudan bir ilgisi yok. Bu esas olarak ekonomide bir başarısızlığın sonucu bu yaşananlar en basit kuralların bile hayata geçirilmemesi, göz göre göre e, zıttının hayata geçirilmesi sonucu yaşanan olaylar bunlar. Yani e, Erdoğan bu ekonomik anlamdaki başarısızlığı kabullenmemek için, kabullenmemek için e, ve bu başarısızlıkta ısrar edebilmek için din meselesini ortaya atıyor ve burayla insanların oyalanmasını Umuyor. Ee, şimdi normal şartlarda Türkiye layık bir cumhuriyet ve ülke yöneten birisinin bu kadar önemli insanların hayatını bu kadar ilgilendiren bir konuda referansının e, din üzerinden vermesi ki o referansın ne kadar dini olduğu ayrı bir tartışma konusu. Ama sanki normali buymuş gibi e, bizim nas e, gereği böyle yapmamız e, gerekiyor. Diyebilmesini zaten mümkün olmaması lazım. Bu e, eskiden, eski zamanlarda eski dediğim yani AKP öncesi zamanlarda bunu muhalefette birilerinin söylemesi bile yadırganırdı. Şimdi çok fazla ses çıkarılmıyor. E, çünkü e, insanlar özellikle muhalefetteki partiler bunun üzerine bir leiklik tartışması yaparlarsa Erdoğan'ın ekmeğine yağ süreceklerini düşünüyorlar. Bunda bir ölçüde atlı olabilirler. Erdoğan işi dini alana taşıyıp orada yeni bir kutuplaştırma yaratıp olayı bir din savunusu yani ülkenin ekonomisinin e, ekonomisini batırmak değil de dini ayağa kaldırmakmış gibi hedefinin e, bu olduğunu söyleyerek insanları e, aldatmak isteyebilir, kandırmak isteyebilir, gündemi değiştirmek isteyebilir. Tamam bu anlamda belli ölçülerde temkinli davranmak eyvallah. Ancak bir Türkiye'nin, Türkiye, e, Türkiye yönetenlerin böyle bir argümanı dile getirmesinin mümkün olmadığını bir söylemek. İkincisi de argümanın kendisinin hiçbir karşılığı olmadığını söylemek de gerekir. Siyasetçiler bunu yapmadığını yapmıyor. Yapacağı da benzemiyorlar oyuna gelmemek adına. Tamam ama bizlerin bunu söylemesinde bir mahsur yok. Olayın Erdoğan'ın söylediği olayın yani birincisi, Nas böyle emreder, dinimiz gereği böyle yapmak gerekir önermesi iki anlamda da yanlış ve aldatıcı. Bir Nas böyle emreder mi bu çok tartışmalı bir konu. Dünyada Müslümanlar belki de onlarca yıldır belki de daha fazla süredir bu meseleyi zaten tartışıyorlar ve genellikle de bunu aşmış durumdalar. Yani böyle bir Dogmanın bir zamanların, yıllar öncesinin, yüzyıllar öncesinin dogmasını olduğu gibi bugüne taşıma konusunda ısrar edenlerin sayısı çok çok az. Bir kere kurumsal yapıların büyük bir kısmı da bunu aşmış durumda. Ama diğer aldatıcı yönde Erdoğan'ın bunu dini gereğini, dinin gereğini yerine getirmek için yaptığı iddiası. Bunun böyle olmadığını biliyoruz. Erdoğan dönemindeki bütün 20 yıl boyunca yine ülkeyi, dindarlıkları tartışmalı olmayan, tartışılmayan insanlar yönetmişti. Hiçbir zaman akıllarına böyle bir argüman gelmemişti. Faizi düşük tutmak, yüksek tutmak bunların ekonomik koşulların gereği olarak tartışılmasına eyvallah. Yani değişik e, dünya konjonktürüne bağlı olarak. E, ...para politikalarını belirlemede, Türkiye gerçeklerinden hareketle... ...dönem dönem faizin aşağı çekilmesi gerektiğini savunanlar olmuştur. Bundan sonra da olacaktır. Ama bunun referansını din olarak vermek, dinin gereği olarak vermek... ...hiçbir zaman e, kimseyi ikna edecek bir şey değil. Ama Erdoğan şunu e, çok iyi biliyor. E, bugün Kemal de bunu, bu konuyu... Başka bir açıdan ele aldı. Erdoğan şunu çok iyi biliyor. Burada batan bir ekonomi var ve bundan herkes etkileniyor ve herkesin gündemi ekonomi. Erdoğan burada yanlışta ısrar ederek kendis yaptığını doğru olduğunda ısrar ederek gündemi belirleyebiliyor. Ve bu ...acayip bir şey aslında. Yani şöyle e, negatif anlamda gündem belirleyen birisi oluyor. Başkalarının konuşmasına imkan kalmıyor böyle bir durumda. Örneğin TÜSİAD çok utangaç bir açıklama yaptı. Bilimsel, e, iktisadın bilimsel verilerine göre hareket etmek lazım vesaire diye... ...iktidara yönelik bir eleştiri yaptı. Çok utangaç bir eleştiriydi. Yani belli ki çok korkarak yapılmış bir şeydi. Ve Erdoğan'dan o eleştirinin yumuşaklığını tam zıttı acayip sert bir cevap geldi TÜSİA'da. Sanki Erdoğan e, yani TÜSİA'da meydan okudu. Gelin benle mücadele edebiliyorsanız edin dedi. İstiyor ki uğraşsınlar. TÜSİAD Erdoğan'la uğraşsın. Ama şunu da biliyoruz ki Erdoğan, TÜSİAD'ın düşmanı değil. Aslında TÜSİAD Erdoğan'ın düşmanı değil. Yıllarca Erdoğan iktidarı döneminde TÜSİAD'ın önde gelen isimleri çok mutlu, müreffeh bir hayat yaşadılar. En son Berat Albayrak bakanlığı döneminde ilk yaptığı, iş çevreleriyle yaptığı toplantının ardından... ...Güler Sabancı ve diğerlerinin düzdüğü övgüler hala aklımızda. Şu anda yaşananın... Berat Albayrak döneminden çok da farkı yok zaten Nebati de. Nurettin Nebati de Berat Albayrak'ın bir anlamda gölgesi gibi. Ve bütün bunlar Erdoğan döneminde hep yapılan şeyler. TÜSİAD ama işin renginin değişmekte olduğunu ve artık kendi kazançlarının da sona gelip artık kaybetmeye başladıklarını görünce davrandılar, bir tepki verdiler. Ve Erdoğan bu tepkiyle beraber bu tepkiyi çok memnuniyetle karşıladı ve haddinden fazla abartarak tüsiyat üzerinden bir iş düşman yaratmaya gitti. Ve önümüzdeki dönemde hep bunu göreceğiz. Erdoğan ekonomide kendisinin doğru yolda olduğunu, Türkiye ekonomi modeli denen e, olayın ki ne olduğu hala çok belli değil. E, faizi indirmek dışındaki e, diğer yönleri hala çok belirsiz. Ama sonuç alacaklarını söylüyorlar. Bu konuda birazcık işin ilginç tarafı sıkıntıyı kendisi de kabul ediyor. Numan Kurtulmuş da kabul etti. Bakan da kabul ediyor. Nebati de kabul ediyor. Eskiden yakın bir zamana kadar kriz mriz yoktu. Şimdi kriz denmiyor ama bir sıkıntılar olduğu söyleniyor. Ama bunların aşılacağı söyleniyor. Aşılabilmesi için bize güvenin. Dokunmayın. Biz de güvenin, biz zaten dinin gereklerini yerine getiriyoruz diyerek de bir dindar e, destek almaya çalışıyorlar. Ama bütün bunların yapılabilmesi için e, o hedefin bir yerlerde dağıtılması gerekiyor. İşte bu anlamda tüsiyat ya da başka iş çevreleri ya da buradaki din e, atılan e, din e, yemini e, kapanlarla girişilecek olan bir dindarlık işte din karşıtlığı vesairesi meselesi gibi bunlarla ülkenin bir müddet, bir müddet daha e, zamanını enerjisini e, direncini tüketmeye devam edeceği benziyor Erdoğan. Bu olayın dinle alakası yok. Bu olay tamamen e, işini beceremeyen siyasetçilerin dini siyasete burada da ekonomi siyasetine alet etmelerinden başka bir şey yok. Ve bunu da normal şartlarda kendilerine dindar diyen insanların söyleyebilmesi gerekir. Tek tük sesler çıkar gibi oldu. Bu yüzden Cübbeli mesela şöyle bir laf etmiş galiba İnsanlar ekonomi kötü gidince bunu Allah'tan bilecekler, dinden bilecekler demiş ki öyle. Bu aslında ekonomi krizi çözme çalışmalarında bizim e, ...rehberimiz Nas'tır yani e, İslam'dır, İslam dinidir diyen Erdoğan... ...aslında çok ciddi bir şekilde İslam dinine zarar veriyor. Bu İslam dinine verdiği ilk zarar değil bence. E, ama burada da e, kazanma şansı hiç olmayan bir politikayı İslam adına meşrulaştırmaya çalışıyor. Sonunda gerçekten bunu onun bu argümanına inanan insanlar varsa yaşanan ve yaşanacak olan hezimetten, ekonomik hezimetten Erdoğan kadar İslamiyet'i de İslam dinini de sorumlu tutacaklardır. E, şunu diyecek halim yok. Gerçek dindarlar bu konuda sesini çıkarsın vesaire. Ne halleri varsa görsünler açıkçası onu söyleyeyim. Çünkü burada bir e, büyük bir aldatmaca var ve bu aldatmacaya ses çıkarmama politikası sürdüğü müddetçe hem Türkiye ama özel olarak da Türkiye'de dindarlar ve din çok ciddi bir şekilde kaybetmeye devam edecek. Bunu da bir şekilde vurgulamak lazım. Evet, rahatsızlığım nedeniyle biraz çok toparlayamadığım bir yayın oldu. Kusura bakmayın, çok özür diliyorum. Biraz dinlenip daha güçlü bir şekilde karşınıza çıkma niyetim var. Belki bir iki gün e, izninizi isteyebilirim. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek ve